Bugün sizlerle beraber top X'leri oynayacağız arkadaşlar. İlk hareketimiz arkadaşlar. Önümüze birisi varsa arkadaşlar ilk hareketimiz şu. İlk hareketimiz bu arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar topla şöyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar rakip varsa şöyle arkadaşlar. Ve tekrar rakip varsa şöyle arkadaşlar. Şöyle de arkadaşlar hareketler yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar maçlarda arkadaşlar şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar önümüzde rakip. Arkadaşlar önümüzde rakip varsa arkadaşlar şöyle seçelim. Sonra da şöyle çalım hareketleri yapabiliriz. Ve sonra şöyle de çalım atarız.